Ahmet Minguzzi. Pazarda biri ona laf atıyor. Pardon kardeşim diyor sadece.
Efendim, basit bir çocuk suçluluk olayı değil. Zaten bu çocuk suçluluk olayındaki kanaatlerin ve ölçeklerin değişmesi lazım. on altı on yedi yaşında çocuklar artık çocuk suçlusu sayılmıyor dünyada. Kimyevi uyuşturucuların etkisinde kalan çocuklar takımı. Yani o da ayrı bir hüzün konusu bizim için diyordum. Hiç de öyle olmadığı anlaşılıyor. Bizim için çok uyarıcı bir olay. Çok yaralayıcı bir olay.
Bir insanı kalbinin beş yerinden bıçaklayan çocuk olur mu ya? Minguzzi ailesini kendinizi bir yerine koysanız hocam. Çocukları katledilmiş. Katili otuz yaşına gelmeden dışarı çıkacak. En ağır cezayı alsa da. Şu evladınızın mezarını nasıl saldırmışlar?
Bir de, bir de üstelik bir de geride kalanı yaralan ne, yaralan neyi tehdit ediyor.
Bir de üstüne tehdit ediliyorsunuz.
Tescilli hasta değil bunu yapan, üstelik bir sosyal tip olarak ortada geziyor. Yani kendinde bu işleri yapmaya hak gören, böyle bir imtiyazı olduğuna inanan insanlar bunlar. Bu çok enteresan. Kanunlarımızın usulü değişmesi lazım. Maalesef o benim işim değil, ceza hukukçularının işi. Şunu da unutmayalım, illa doğuştan suçlu olmaya lüzum yok. Büyüyüş sırasındaki şartlar sizi bir takım kriminal bakımdan potansiyel bir suçlu haline getirebilir.